Buyurun.
Sana da zahmet oldu Ekrem.
Vazifemiz, zahmet ne demek?
Şey, hiç halim yok. Kusura bakmazsanız ben biraz uzanacağım.
Tamam canım. Ama bu kadar canını sıkma artık. O da yukarıda.
Hı hı.
Oturmaz mıydınız Ekrem Bey?
Yok, ben rahatsız etmeyeyim.
Ah, düğmeniz düşmek üzere. Çıkartın dikivereyim hemen.
Düğme mi? Mühim değil, çok sağ olun, benim hemen gitmem gerek.
Olur mu hiç? İğne ipliği alayım geleyim ben. İki dakikada dikerim.
Ya gerçekten vaktim yok. Bir an önce Yılmazların nikah işlemlerini halletmem lazım.
Eh, peki. Düşmeden koparın da düğme kaybolmasın bari.
Peki, hoşça kalın.
Güle güle.
Aysel Hanım, Feride size emanet.
Siz hiç merak etmeyin. Ben ona göz kulak olurum.
Sağ olun, Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Özlemcim, hadi gel. İki lokma bir şeyler ye Allah için. Kursağından lokma geçmedi sabahtan beri.
Yenik düştüm Aysel abla. Bunu ancak yaşayan bilir.
Yaşamadığımı nereden biliyorsun kız? Biz de boşuna yalnız kalmadık şu hayatta. Hayat her zaman istediklerini verir mi insana? Ama direneceksin kızım. Tutunacaksın hayata sıkı sıkı.
Benim tutunacak dalım kalmadı ki.
Özlem, kuyruğu dik tutacaksın kızım. Ömer denen o herifte azıcık akıllı olsaydı sana sahip çıkardı. Delikanlılık değil onun yaptığı.
Onun ne günahı var ki? Yine de iyi dayandı. Beni sevdiği için dayanabildi.
Bak güzelim, kapanmayan yara yoktur şu hayatta. Gün gelecek seninki de kabuk bağlayacak. O gün gelince bu haline güleceğiz. Hadi bakalım, gel şimdi şu yemeğimizi yiyelim.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.